İçinizde kardeşi Çanakkale'de olan var mı? Dayısı, amcasının oğlu Çanakkale'de olan var mı? Mahallesinde çocukluk arkadaşı ya da komşusu Çanakkale'de olan var mı? Peki siz de demeye buradasınız? Bu yaştan sonra kimsenin askerlik anısını dinleyecek halim yok. Hepimiz burada mahpus durumdayız. Yani bağımsızlığımız elimizden alınmış. İşte bu da o misal. Şimdi de devletin bağımsızlığı elden gidiyor. Mahpusluğun olduğu yerde hayat olur mu?
1915 Anadolu. Ayaklarda çarık yok. Ambarda buğday, değirmende un yok. Trablusgarp ve Balkan yenilgileri. Gözde fer, kalpte umut yok. Her evden gözyaşı dökülüyor. Yüzyılların kadim toprağına. Düğün yok, dernek yok. Payına ayrılık düşmeyen tek bir ocak yok.
Gör başına neler gelir. Garip sıla yandıkça, yaş gözüne dolar gelir. Garip sıla yandıkça, yaş gözüne dolar gelir. Bağrıma basarım taşlar, akıttım gözümden yaşlar. Yavrusun yitiren kuşlar, Yuvasına döner gelir. Yavrusun yitiren kuşlar yuvasına döner gelir.
15 Haziran sabah üzüm hoşafı, öğle yok, akşam yağlı buğday çorbası. 26 Haziran sabah yok, öğle yok, akşam üzüm hoşafı. 18 Temmuz sabah üzüm hoşafı, öğle yok, akşam yok. 8 Ağustos sabah yarım ekmek, öğle yok, akşam şekersiz üzüm hoşafı. Ve bir not düşülmüştü listenin altına. 21 Temmuz'dan itibaren un tükendiğinden artık ekmek de yok.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Hepsinin adının başına birer Mehmet eklendi. Mehmet Emin, Mehmet Ziya, Mehmet Bayram. Hepsi aynı oldu ateşin kızıllığına dönerken gökyüzü. Anasına, sevdiğine, yavrusuna bunu diyebilmeyi çok istedi Mehmet Emin. Şimdi de bir bileydi anam yeni adını. Saçımı okşar, kulağıma fısıldardı. Yavaş yavaş. Oy Mehmet'im! Oy benim Mehmetciğim! Oysa bu sesi bir daha asla duyamayacaklardı. Dağlarda tek tek ateşler yanıyordu. Ve yıldızlar öyle ışıltılı, öyle ferahtılar ki şayak kalpaklı adam nasıl ve ne zaman geleceğini bilmeden rahat, güzel günlere inanıyordu. Sarışın bir kurda benziyordu. Ve mavi gözleri çakmak çakmak. Yürüdü uçurumun başına kadar. Eğildi, durdu. Anafartalar cehennem. Anafartalar kemiğe dayanan bıçağa direniyor. Bir adam var anafartalarda. Şahin bakışlı, çelik duruşlu bir adam. Yarbay Mustafa Kemal bu. İliklerine özgürlüğün kanı dolarken kalbinde özgürlüğün ateşi tutuşuyor. Ve veriyor emrini Mustafa Kemal. Ben size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum.
Anafartalar akıyor düşmanın üzerine. Ama nasıl akıyor sağanak sağanak. 57. Alay saldırıyor kartal misali. Mevzilere sığmıyor ümitler. Bir umut ki özgürlük, bir umut ki dünyaya bedel. 57. Alay bütün benliğini çılgın çarpışmalarla Anafartalarda sunuyor. Anafartalarda kefen gibi sararken toprak, denizin soğuk suyuyla yıkanıyor şehitler. Taşlar dile gelmeyi hiç bu kadar istememişti. Bunca şehidin ağırlığını nasıl taşırım diye çığlık çığlığa haykırıyor toprak. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna Ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdad inerek öpse o pak alnını değer. Çanakkale'de kıpkızıl kanadıyla hüzün dolaşıyor. Kartallara meydan okuyan ak güvercinlerin cesaretine yoldaş oluyor tekbir sesleri. Hallaç pamuğu gibi atılırken mevzilerden Anzak ve İngiliz askerleri.
Öldürdüğü düşmanın cesedine basmayı ar sayacak kadar mübarek Mehmetçik. Kuşları bile esirken bu vatanın, yaşamayı helal saymıyor Mehmetçik. Ben ölmeden ölmeyecek bu vatan. Suları yararak ilerleyen dev bir gemi. Ocean bu. Karanlığı yırtıyor sanki kendi elleriyle. Geçebilirse Çanakkale'yi, dağılmış imparatorluğun çocukları ölecek. Gözlerine acıdan kan oturmuş bir adam gözetliyor Ocean'ı. Seyit Onbaşı bu. Şimdi hamlesini yapmazsa sular altında kalan umut olacak, özgürlük olacak. Haydi diyor içinden bir ses. Haydi! Kaldırabilirsin 276 kiloluk top güllesini. El veriyor şehitler Seyit Onbaşı'ya. Yok! Çapın hürriyet çığlığı gökyüzünü yırtarken vuruluyor Ocean gövdesinden. Sulara gömülürken Ocean, Seyit Onbaşı'nın alnında güneş parlıyor.
Tokat yolları taşlı. Hey on beşli, on beşli.
Tokat yolları taşlı. On beşliler gidiyor. Kızların gözü yaşlı.
Okul sıraları bomboş Galatasaray Lisesi'nde. Okul sıraları Yaslı İzmir Lisesi'nde. Okul sıraları ağlamaklı Kayseri Lisesi'nde. Çünkü kalem tutan eller okuldan mezun olmadan hayattan tam not alıp mezun olmak için Çanakkale'ye akıyor. Kalem tutan eller silah tutuyor özgürlük aşkına. Ve okullarda yapılırken yoklamalar, isimler okunduğunda hiç cevap gelmiyor boş sıralardan. 456 Emrullah! Burada! 817 Turan! Burada! 275 Ali! Burada! Bu yıl mezun veremedi pek çok lise. Nice İbrahimler, nice Mustafa'lar, nice Eminler, Mehmet olup toprağa düştüler. Vatan aşkına, bayrak aşkına, özgürlük aşkına. Ve bir daha hiçbiri dönmedi o sınıflara.
Buradayız! Ciğerime sakladım. Bilmem bu acı nasıl yüreğimde sakladım. Bilmem bu acı nasıl yüreğimde sakladım.
Mehmet olup toprağa düştü gencecik fidanlar. Analar, Eşler, çocuklar hiç dönmeyecek yiğitleri beklediler. Haberleri Koroğlu düştü gönüllere. Ve bir daha geri dönmedi gidenler. Ama hiç ağlamadı analar. Yalnızca Zübeyde Hanım kadar gözyaşı döktü kendi içinde.
Bir güzel simadır akıl ablam. Aşkın ateşini canan sevime sal. Baba bugün dağlar yeşil boyandı. Kim yaktı, kim o yandı? Gözlerime, kalbime ateş düştü. İçimde yar dayandı. Mine boynum su serptim ateş sönsün. Serptiğim suda yandı. Aman aman, aman aman, aman aman, aman aman. Hiç bilmem hara gidim.
Bunca ölümün olduğu yerde kanın denizin suyundan daha hızlı aktığı coğrafyanın adıdır Çanakkale. Ekmek bulamayanların umutlarını besleyerek doydukları coğrafyadır Çanakkale. Anadan, yardan, evlattan geçip vatan diye can verenlerin kanıyla yazdığı bir destandır Çanakkale. Vatanın rızasıdır. Son şafağa dua edenlerin kanlarıyla yeşeren topraktır Çanakkale. Vatana kurban ettiği kınalı kuzusuyla vuslatı mahşere bırakan anaların ağıtlarıdır Çanakkale. Bursalı, Kastamonulu, İzmirli, Diyarbakırlı, Adanalı. Yüz binlerin omuz omuza yazdığı zaferdir Çanakkale. Çanakkale bir son değil, bir başlangıç, bir miras, bir gelecektir. Dalgalan, sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımızın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.